Kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Satın alma işlemlerimizi tamamladık. Malzemeleri aldık. Burası bizim depomuz. Konuyla çok alakalı değil ama yine de olta malzemeleri, yani olta malzeme burada tuttuğumuz için tanıtmak istedim açıkçası. Burada işte gördüğünüz gibi belibot malzemelerim, oltalarım, paletim vesaire var. Burada spin, LRF, surf casting, ondan sonra tripodum, ağım, paletlerim, can yeleğim falan var. Burada raflarımız var. Burada şöyle tahtadan bir güzel bir tahtadan masamız var. Burada bisikletlerimiz var. Ailecek bazen bisiklet sürmeye gidiyoruz. Saklama dolaplarımız. Bu şekilde. Şimdi kamış tutucuyu ben yaptıktan sonra size tanıtacağım. Yapma kısmını çekmeyeceğiz. Sonra yaptığım her şeyi teker teker anlatıp size teker teker anlatacağım. Malzemelerimiz de bu şekilde. Şöyle şu şekilde bir boru aldık. Sonra şu şekil, bunları tabi Ardiye'den temin alabilirsiniz. Temin edebilirsiniz. Bu şekilde de bir malzeme daha aldık. Bunları işte şimdi birleştirip bir şeyler ortaya koymaya çalışacağız. Yaptıktan sonra tekrar birlikteyiz.